Lay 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 lay, la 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 lay, lay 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 lay, la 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 lay, lay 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 lay, la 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 lay. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Lay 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 lay, la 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 lay, lay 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 lay, la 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 lay, lay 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 lay, la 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 lay. Evet hocam, ne konuşuyoruz bugün?
Siz şarkı çalarken düşündüm de insanların doğdukları, yaşadıkları bölgenin ekmeğinin, suyunun, coğrafyasının, havasının, kültürünün, kişinin kişilik yapısını ciddi yönde etkilediğini düşündüm. Dolayısıyla insanlar belki de kişilere sorduğunda nerelisiniz diye memleketine göre kafasında bir şeyler şekilleniyor. O kişinin karakteriyle ilgili bir şeyler şekilleniyor. Mesela ben Karadenizliyim. Hep derler Karadeniz'in insanının kişiliği değişkendir. Bir anda parlar, bir anda sinirlenir, bir anda yumuşar. Ne yaptığı belli olmaz çünkü Karadeniz'de neredeyse bir gün içerisinde 4 iklimi birden yaşarsınız. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hocam şöyle düşünüyorum ben. Coğrafya tabii değiştiriyor belki insanları ama bana sorarsanız bence sosyal yeni bir hayat insanları düzlüyor. Yani şu artık TV kanallarının çoğalması, sosyal medya, okulların artması, kültürün artması, herkes aşağı yukarı aynı olmaya başlıyor. Nerede yaşıyorsanız yaşayın. Bakın siz mesela şiveniz bile, benim Kayserili bir şivem yok, sizin Trabzonlu şiveniz yok. O bile birleşti. Yani artık ortak bir yerde birleşmeye başladık. Aslında tüm dünyada böyle olmaya başladı. Küresel deniyor ya, yavaş yavaş tüm dünyada böyle olmaya başladı. Ve insanlar artık yani dünya küçük bir köy şeyine girmeye başladı. Bu olayların çok çok değiştiğini düşünüyorum. Buna bir Pozitif taraftan da bakabiliriz belki. Belki şuradan da bakabiliriz. Bazı kültürlerin yok olması anlamında da bakabiliriz.
Evet.
Sizde nasıl bu değişim?
Aslında analitik zihin denilen bir zihin yapısı vardır ki kişinin yaşadıklarından aslında nasıl davranması gerektiğini analiz edip biraz kendini koruyucu tarzda davranma zihninin gelişmesi. İşte aslında ön yargı dediğimiz olay buradan çıkıyor. Kültürden girdim. Belli bir ortamın kültürüne girdiğiniz zaman ister istemez bir ön yargıyla ya da analitik zihinle hareket edersiniz. Kendinizi bir tanıyana kadar geri çekersiniz. Tanıdıktan sonra davranışlarınız belki daha kendiniz olarak ortaya çıkar. Ama söylediğiniz çok doğru. Doğru, evet.
Çok değişti. Yani dünya yeni bir düzen içerisinde bence.
Katılıyorum, katılıyorum ama her zaman analitik zihinden yanayım. Yani kişi bir ortama girdiği zaman ister istemez bu böyle oluyor. Ben Trabzon'dan Kayseri'ye geldim. Önce bir baktım Kayseri insanın yapısı nedir? Kayseri'nin coğrafi yapısı nedir? Havası nedir? İklimi nedir? Bu kişileri nasıl etkiler, değişkenliği nedir? Ben yine de coğrafi konumun kişilerin kişiliği üzerinde çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Evet, tabii ki sıcak iklimde yaşayan insanın o yaşadığı o rahat tavır ile çok çok soğuk ülkelerdeki insanların yaklaşımı birbirinden farklı olduğuna göre, bilimsel olarak bu şey bize sunduğuna göre veriyle birlikte coğrafya insanı etkiler mi? Kesinlikle etkiler. Ama yine de insanlar artık küçük bir köyde yaşıyorlar hocam. Dolayısıyla biz şimdi çok fazla göremesek de bizim aşağıdaki kuşaklar, daha aşağı o Z kuşağı, sonra gelen alfa gen kuşağı, gelecek olan alfa gen kuşağı hep bir olacaklar. Zaten onlar artık düzleşmeye başlayacaklar. Hayat oraya doğru götürüyor. Ama bir şey önemli hocam. Kültür kaybı olabilir. <laughs> Evet.
Ben de bundan korkuyorum. Kültür kaybı olmasın, olmaması için de müziklerimize <laughs> devam edelim.
Olmaması lazım. Hüzünler başıma vurdu yine, sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma, aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerim ne renkti, söyle kumralım benim adım neydi?
Ne zaman güneş doğar, aylardan hangi aydı? Söyle kumralım, ben adımı unuttum. Bilmem hatırlar mısın? Gözlerin ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Şimdi hocam, bakın mesela bunu biz Türkler bunu farklı kullanıyoruz ama yine de dünyada şeyiz. Enstrüman bile, ben bir enstrümanist olarak söylüyorum. Enstrüman bile kültürü yansıtan öge ama işte bakın artık dünyanın kullandığı bir şey. Bir zamanlar İngiltere'de çıkmış, işte Güney Amerika'da, Latin Amerika'da çok kullanılmış ama şimdi tüm dünya kullanıyor. Ve ona siz sahip oluyorsanız siz kendi kültürünüzle bir şeyler yapıyorsunuz. Mühim olan şey kirlilik hocam. Kötü. Yani önemli olan şey bu. Kültürü koruyalım, kirlilikten uzak duralım. Yani bir kültür kirlenmesinden bahsediyorum. Ondan da uzak duralım ama kültürümüzü de koruyalım. Yeter ki şey yapalım, ya yaşatalım yani. Kültürümüzü yaşatalım. Onlar bizim her şeyimiz.
Kesinlikle aklıma şu geldi. İnsanlar keşke o ilkel zamanlardaki dönemlerine girseler de o dönemdeki temiz düşünce yapısına sahip olsalar, işte o zaman kültür yapısını biz koruruz.
Evet.
Kişilere tamamen eşit baktığımız anda o kültür yapısı korunur diye geliyor bana.
Evet. Peki. O zaman bugünlük bu kadar diyoruz.
Olsun.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.